Önce manavlık yaptım. Sonra darı kestane sattım. Hala gidiyorum devam. Oğlanları büyüttüm, ev verdim. En küçük oğlum 3 yaşındaydı. Çatal çekmen orada çekti. Antalya'dan getiriyoruz, burada satıyoruz Denizli'de. Oğlanlarım taze satıyor, ben pişirip satıyorum. Daha da istiyorum, bir de hacıya gideceğim. Kimseye muhtaç olmadan. Mısır satıyorum, örgü satıyorum, gideceğim hacıya. Çok seviyorum, Helalinden kazanıyorum, alnımın teriyle, toplamayla kazanmıyorum ki ben. Kimsenin hakkını yemem diye, kimsenin elinden bir şey de almam da yemem de. Hiç zor olmuyor, hep konum komşu görüyor. Az evvel geleydin, gelinim torunlarım vardı polisinde. Polis, avukat torunum bile var. 12'ye kadar oturuyor. Bu işi severek yapıyorum, helalından yiyor. Kimseye muhtaç değilim. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ıma bin kere şükür. Sağlık, sıhhat versin, her zaman çalışır. Al, gitme.
Yeter bir tane bana. Sağ ol teyzem.
Ben efendim. Ha, kendine de çek.
Ben Denizli'nin yerlisiyim. Zaten sürekli buradan gelip geçiyorum. Teyzemi de yıllardır görüyorum. 4-5 yıldır zaten sürekli Çınar'dan gelip geçtiğim için sürekli görüyorum. El emeği göz nuru. Yeri geliyor başkaları dilencilik yapıyor eli ayağı tutan. Teyzem geliyor burada 87 yaşında mısır satıyor, alınmaz mı? Gelir buradan alırım yani, başka bir yerden alacağımı. Tadı enfes. Zaten közleniyor. Közlenmesiyle ayrı bir tat katıyor. Güzel tadı. Teyzem yani 25-30 yaşındaki insanlara örnek oluyor. Yeri geliyor 20 yaşındaki insanlara örnek oluyor. Teyzem bunun fiyatı ne kadar? Ben alayım bunu senden.
Almadım abi. Yarın alırım ya. Şimdi götüremeyeceğim. Yarın.
Üniversiteden geçiyor mu abi?